Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Spike haritasında oynuyorum. Videosunu çekiyorum. Arkadaşlar Spike diye harita gelmiş. Ben de direkt videosunu çekeyim dedim. Arkadaşlar şu Spike'a baksanıza. Ya bunu nasıl yaptılarsa arkadaşlar çok iyi olmuş. Helal olsun yapan arkadaşımıza. Tek oynayamıyoruz ya yalın. Arkadaşlar yayında yılında konuşuyoruz ama herhalde sesimiz gelmez size. Spike haritasını oynuyoruz biz şu an. Arkadaşlar kutuyu kıralım. Arkadaşlar böyle videoların devamı gelmesi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve kutuyu orada unuttuk. Evet, her zaman yaptım. Arkadaşlar Spike gördüğünüz üzere Spike haritasında Spike oynanır. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için ama kanalıma abone olun. Like atmayı da sakın unutmayın. Da öl Spike. Ben senin Spike'n olayım. Ben öldürdüm. Arkadaşlar Piper. Arkadaşlar oynayamadım. Arkadaşlar dün tam tamına bir saatlik falan yayın açtım. Ar- Arkadaşlar yayınlarıma da gelmeyi unutmayın. Şimdi ben başka bir hesaba geçeceğim. O hesapta yapalım. Reddet tuşuna basmıyor. Güveni görsünler. Ana arkadaşlar dokuz güzel. Arkadaşlar çok kötü oyunda bug'lar oluyor. Gizem videosunda da arkadaşlar gizem videosunu izlemeyi unutmayın. Gizem videosunda çok gizemler yaptım ama arkadaşlar.
Bu arada Squeak'in şeyini fark ettin mi?
Neyini?
Şeyde rozeti var.
Evet ve onların hepsini zaten dedim gizem videosunda. Arkadaşlar gizem videosun gizem videosu gelsin yorumlara yazabilir misiniz? Arka
Kanka bana Kar almasak.
Arkadaşlar yanında bak bu Carl'ın kostüm var. Bu hesapta da var. Kendim aldım ben bu hesaba. Arkadaşlar bir P S G Mike oynayalım. Orada ondan sonra Eldorado Primo oynarız.
Arkadaşlar benim karnımı çalmışlar.
Evet ben çaldım. Çünkü ben efendim.
Benim karnım ağrıyor.
Arkadaşlar böyle oyun videosu gelmesi için oyun dediğim yani böyle yani böyle Spike değişik haritaların gelmesi için like atmayı sakın unutmayın. Bekle takım.
Değil.
Hop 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 arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum cidden.
Yalan olmaz.
Arkadaşlar ben oynayamadığım karakteri niye aldım? Ağlayayım bari. <laughs>
Bravo T V gibi açık ben.
Ben çıktım Brawl T V'ye. Arkadaşlar bu arada videoyu bitirdikten sonra direkt canlı yayın açabiliriz. Nonolay LOXY B S. Orada da hayran olmayı unutmayın ve altmış hayranım oldu.
Arkadaşlar hepsi bir yok.
Evet hepsi büyük. Profil resminde de LOXY B S yazıyor ve Pikachu var. Arkadaşlar ama yani orada bayağı bir çok canlı yayın açıyorum. Gelmeyi unutmayın. altmış hayran yapanlara da teşekkür ederim. Elro'da Primo'muzu da girelim. Ne?
Yeni yılda söylüyoruz ya.
Evet.
O nasıl oluyor?
Bilmiyorum. Arkadaşlar böyle kralım yük.
Kanka hafta yok.
Arkadaşlar kaldım yük. Yük yük. Ana benim biri, biri izliyor.
Yok.
Dolandırıcı izliyor. Dit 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 dit.
Yok var ya orada ya. Yedi tane bu.
Arkadaşlar gelsin su. Arkadaşlar bu arada bu hesabın çekilişini başlatıyorum. Bu hesaba girip bu hesapta oynamak istemek istiyorsanız çekilişe katılmak için yorumlara çekilişe katılıyorum yazın ya da Instagram'dan yazın ya da like atın arkadaşlar. O dördünden birini yaparsanız bir de kanalıma abone olun. Bu beşinden birini yaparsanız bu hesabın çekilişine katılırsınız. Arkadaşlar neler var? Lou var. Yıl aksesuarlı. Gale var. Byron var. mister P var. Max var arkadaşlar aksesuarlı. Edgar var. Nani var. B var.
Arkadaşlar, Bibi'nin aksesuarı var. Pam'in aksesuarı var. Piper'ın yok. Arkadaşlar, Jack'ine de çıkacak. Carl'da gördüğünüz üzere domuz binicisi Carl var arkadaşlar. Penny var arkadaşlar. Daryl var. Rico var. Rosa, Poco. Büyücü Barley var arkadaşlar. Aksesuarlı. Emz var öğrenci. sekiz bit var, klasik sekiz bit ve arkadaşlar gördüğünüz üzere iki tane farklı emojisi var sekiz bitin. Bir de arkadaşlar El Rudo Primo var, benim en çok sevdiğim favori kostümü. Bir de arkadaşlar Akıncı Bo var. Tick var, Mike var. Mike'ın aksesuarları da var. Brock var, aksesuar çıkacak. Jessie de aynı. Bull var. Colt var. Bir de arkadaşlar Knight var, Nita. Bir de P S G, Shelly ve Shelly'nin aksesuarları var. Arkadaşlar, bir de en güzel Shelly'nin ağlama emojisi var. Dediğim gibi şartlara oyun çekilişe katılın. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.
Ama babam.